Merhabalar, Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Yani ben. <laughs> Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Güzel enerjilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar şimdi vergi levhamız olduğu için ve her videoda bunun hatırlatmasını yapıyorum aslında size. Her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyoruz. Onun haricinde indirim yapmıyoruz. Dolayısıyla muhasebecim ve vergi levham olduğundan kaynaklı böyle kafama göre fiyat indirimleri vesaire yapamıyorum. Dolayısıyla burada dikkat etmeniz gereken ne? Ayın on beşinde eğer indirimli fiyatlardan yararlanmak istiyorsanız ayın on beşinde benimle görüşme yapmanız lazım. Eğer diyorsanız ki benim acil bakım yaptırmam lazım, o zaman Instagram'dan, WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şimdiden söylemiş olalım. Evet, Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım için Romantik Melekler Kehaneti destem size ne söyleyecek bir bakalım. Eğlenmek dedi. Şimdi arkadaşlar, Başaklar ve yükselen burcu Başaklar, eğlenmek kartıyla Romantik Melekler Kehaneti desteme başladım. Romantizmi yeniden yakalamak için içindeki çocuğun parlamasına izin ver dedi. Şimdi sen Başak ve yükselen burcu Başak olan bir insansın. Romantik Melekler Kehaneti destemde çok yakında finans ve kariyer ve eğlenmek kartlarını çektim. Şimdi sana ne anlatıyor buna bakacağız. Burada finans ve kariyer aslında Başak, şimdi sen Başak ve yükselen Başaksan ne yapıyor sana? Detaycısın, çalışkansın ve işine odaklanan bir burçsun. Şimdi bu kart sana iş ve para konusunda güçlü bir dönüşümün geleceğini gösteriyor. Kariyerinle ilgili önümüzdeki günlerde yeni fırsatlar gelir. İş değiştirme ya da bulunduğun yerde terfi alma gibi gelişmeler gelir. Maddi anlamda daha güçlü hissetmeye başlarsın, böyle söyleyeyim. Eğlenme kartıyla beraber de bu kart böyle evrenin sana bazı konular ve durumlarla ilgili hatırlatma yapması anlamına geliyor. Şimdi Başaklar çoğu zaman kendi sorumluluklarına gömülürler ve kendini fazla ciddiye alırlar. Kendini, hayatı çok fazla ciddiye alan bir burç olarak karşımıza çıkar. Romantik melekler sana diyor ki aşk hayatına daha çok oyun, keyif ve hafiflik katman gereken bir dönemdesin. Yani eğer bu dönemde hayatla ilgili ya da kendinle ilgili romantik bir bağın varsa, bir bağlantın varsa fazla mantık çalıştırmadan anın tadını çıkarman gerektiğini söylemek istiyorum. Yalnızsan yeni tanışmalar seni şaşırtabilir. Fazla analiz yapmadan kendini akışa bırakman gerektiğini söylüyorum. Yine bu doğrultuda çok yakında kartıyla beraber Bu kart aslında tüm bu kartların ıı, kilit noktası. Tüm bu açılımın kilidi. Yani hem iş hayatında hem de aşk hayatında hem de keyifli gelişmeler konusunda çok yakında seni güzellikler bulacak demek istiyorum. Yani uzun zamandır beklediğin haber olur, değişim olur, buluşma olur. Sana sandığından daha hızlı bir şekilde gelir. Ve genel yorum olarak bu üçünü birleştirdiğimizde hem iş hem aşk hayatında hareketli bir dönemin başlayacağını söyler. Finans ve kariyer alanında e, güzel bir yükseliş yaşayacaksın. Aynı anda hem aşk hayatında daha hafif ve keyifli bir enerjin olacak. Çok yakında kartıyla beraber de bu sürecin fazla beklemeden kısa bir zaman içinde geleceğini de vurgulamış oluyoruz. Şimdi romantik melekler bu şekilde. Alev destesiyle devam edeceğim. Başak ve yükselen burcu Başak olanlar için alev destesinin ilk kartı aşk, ikinci kartı ihtiras. Bu kadar olur. Bu kadar olur yani. Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Şimdi ihtirasta şehvet, tutku, derin ve güçlü istek ve coşku diyor. Ve aşk kartında da gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ya da ruhsal anlamda güçlü duygular durumu söz konusu oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aşk kartı e, kalbini dolduracak ve gerçekten seni besleyecek bir bağın enerjisini gösteriyor diyebilirim. Şimdi Başaklar genellikle sevgilerini gösterme konusunda çok ölçülü davranırlar arkadaşlar. Bu dönemde kendini daha çok açabileceğin bir süreç başlar. Romantik bir ilişki içerisindeysen derinleşmeler, açık iletişim kurmalar söz konusu olur. Yalnız olanlar için sürpriz bir tanışma gündeme gelebilir, böyle söyleyeyim. İhtiras kartına baktığımda bu kart aşkını daha da yoğunlaştırır. Arzuların ve çekim gücünün artacağı bir döneme girebilirsin. Tutkuların sadece aşk hayatında değil, iş ve yaşam motivasyonunda da ön plana çıkar. Bu kart aynı zamanda romantik ilişkide kıvılcımların artmasını anlatır. Daha yakın ve güçlü bağları işaret eder. Ve ikisini birlikte anlatacaksam şöyle söyler. Başak için bu dönem kalbine ve arzularına güvenmen gereken bir dönemdesin. Çoğu zaman mantığınla hareket eden bir burç olsan da aşk kartıyla beraber şimdi duyguların ve tutkularının seni yönlendireceği bir yere doğru gidiyorsun diyor. Aşkın sadece güvenli ve mantıklı olmadığını, aynı zamanda heyecanlı ve tutkulu da olabileceğini gösterir ve aslında çok yakında iş ve para konularında yükselişe geçerken Aşk hayatında da hem kalbin, hem sevgin, hem ihtirasla, güzel duygularla canlanabileceğini söylüyorum. Ve aşkların birleştiğinde sana gerçekten unutulmaz bir dönem yaşatacak diyebilirim. Devam edeceğim. Bitmedi. Şimdi İkiz Alev Gerçekleri kartımla devam edeceğim. İkiz Alev Gerçekleri kartımda iki tane seçtim. Bir tanesi çekip gitmemek için bir sebep var. Başından beri birbirimize aittik dedi. Bu ne demek? Buna bakalım. Şimdi bu ilişkiye dair bitmemesi gerektiğini, ilişkinde yaşanan her şeye rağmen hala birbirinizi bırakmamanız gerektiğini ve kalbinin derinliklerinde sizin ikinizi birbirinize bağlayan güçlü bir neden olduğunu söylüyor. İkiz alev bağlantılarında sık sık aslında e, kavga, ayrılık, suskunluk, hatta kopuş yaşansa da aradaki ruh bağı kopmaz. Yani bu kart sana her şeye rağmen birbirinizin hayatında kalmak için bir sebebiniz var der. Yani yaşadığın zorluklar aslında hemen bu ilişkiyi bitirmeye dair değil, büyütmeye hizmet eder. Başından beri birbirimize aittir demek, ilişkinin kök enerjisini anlatır. İkiz alev yolculuğu ruhların ilk tanışmasından çok önce başlayan bir e, bağlılıktır. Ve bu cümle ikinizin arasındaki bağın e, dünyevi koşulların ötesinde olduğunu söyler. Ve ilk karşılaşmanızda hissettiğiniz tanıdıklığın boşuna olmadığını söyler. Bu kişiyle yollarınız sürekli kesişiyorsa, daha derin bir planın varsa hayata dair böyle bir olgu, böyle bir durumda olabilir. Yani mesajın özü ne? Bu kart aslında sana şunu hatırlatıyor. Kopmalar, küslükler ya da uzaklaşmalar olsa da ikinizin arasında bir aitlik duygusu var. Ve gitmek yerine kalmak için sebepler daha ağır basabilir. Bu süreçte egoyu değil, kalbini dinlemek çok önemli. Yani bu sözler birbirinizin kalbine ve ruhuna başından beri aitsiniz anlamına geliyor. Bu yüzden kolay kolay kopamayacaksınız. Şimdi bir diğer kartıma bakıyorum. Diyor ki sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin. Şimdi bu ne demek diye bakacağım. Aslında bu ikisinde de çok büyük anlamlar var. Farkında mısınız bilmiyorum ama e, uzun uzun farkındaysanız anlatıyorum. Şimdi her iki kartta da tutku ve derin bir istek olduğunu görüyorum. Başak ve yükselen Başaklar için İkiz Alev Gerçekleri destemde sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin demesi.
Bu senin onun hayatına girerken getirdiğin enerjiyle alakalı aslında. Yani bu ne demek? Başak Burcu çoğu zaman temkinli ve mantıklıdır ama sen onun hayatına sürpriz bir enerjiyle, belki beklenmedik bir cesaretle ya da farklı bir bakış açısı getirmiş oldun. Bu yüzden senin varlığın bir risk gibi algılanmış olabilir ama aynı zamanda da çekici bir enerji. Bir gizemdin diyor. Bu senin karmaşıklığını, derinliğini ve kolayca çözülemeyen yanlarını gösteriyor. O seni anlamaya çalışıyor, o senin her yönünün keşfedilmeye değer bir sır olduğunu düşünüyor. İkiz alev ilişkilerinde aslında gizem ve merak çok güçlü bir bağlayıcı unsur olduğu için bu kart tam olarak ikinizin arasındaki bağı anlatıyor aslında. Ve diyor ki tanıdığım en kesin şeydin. Buradaki çelişki gibi görünen ifade aslında çok güzel bir enerji vermiyor mu sizce de? Yani sen belirsizlik ve risk taşıyorsun ama aynı zamanda güvenilirsin, vazgeçilmezsin, kalıcı bir unsursun. Yani seni anlamaya çalışırken hem heyecan hem de güven hissi bir arada var diyebilirim. Bu kartların hepsini topladığımda bize ne anlatıyor? Ee, hem heyecan var, hem risk yaratan, hem de derin bir bağ olan, güven ve aitlik hissi veren kişi hayatında olacak. Ya şu anda var ya da olacak. İkiz alev ilişkilerinde bu tür duygular tipik. Biri hem gizemli ve keşfedilmeye değer hem de ruhsal olarak tamamlayıcı. Dolayısıyla bu şekilde dikkatli davranmakta, eğer hayatında böyle biri yoksa bu kişinin gelebileceğini bilmekte yarar var arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.